Bir zamanlar güç kılıçla, ordularla, toprakla ölçülüyordu. Ama sonra bir şey oldu. İnsanlık gücü kağıda yazdı. Artık savaşlar kılıçla değil, faizle kazanılmaya başladı. Bu paranın yükselişiydi. Ve bu hikaye sadece ekonominin değil, medeniyetin kaderini değiştirdi. Kısa duraklama. Bugün sana Niall Ferguson'un The Ascent of Money kitabından yola çıkarak paranın nasıl doğduğunu, nasıl büyüdüğünü ve nasıl insanlığı kontrol altına aldığını anlatacağım. Ama uyarıyorum. Bu hikaye paranın tarihi değil. Bu insanlığın borç defteri. Her şey Mezopotamya'da başladı. İnsanlar takas yapıyordu. Bir koyun, bir çuval buğdaya. Ama bir sorun vardı. Herkesin istediği aynı şey değildi. O yüzden parayı buldular. Evrensel bir güven sözleşmesi. Altın, gümüş, sonra kağıt. Para aslında bir şeyin değil, güvenin sembolüydü. Ve bu güveni kim kontrol ederse o dünyayı kontrol ederdi. Orta Çağ'da Floransa'da Medici ailesi çıktı sahneye. Sadece zengin değillerdi, sistemi onlar kurdu. Çift kayıt sistemiyle finansın dilini yazdılar. Kralların savaşlarını finanse ettiler. Papalık bile onlara borçluydu. Paranın dili artık ilahi değil, matematikti. Bir satır fazla yazdın mı, krallıklar yıkılırdı. Bir faiz oranı yanlış hesaplandı mı, imparatorluk çökerdi. Ferguson der ki, modern dünya savaşla finansın evliliğinden doğdu. Napolyon'un orduları kadar önemli olan şey İngiltere'nin tahvilleriydi. Yani parası olanın ordusu vardı. Bu yüzden paranın tarihi aslında güç tarihidir. Tulip Mania, 1720 South Sea Bubble, 1929, 2008. Her dönemde aynı hikaye tekrar eder. İnsan açgözlüdür. Bir anda herkes zengin olacağını sanır ve bir sabah uyandığında hiçbir şey kalmaz. Ferguson burada der ki, finans tarihi insan hafızasının zayıflığıdır. Yani biz aynı hatayı defalarca yapıyoruz. Bugün para artık cepte değil, ekrandadır. Banka defteri değil, blok zinciri konuşuyor. Ama güven hala merkezde. Sadece artık Tanrı'ya değil, koda inanıyoruz. Bitcoin, yapay zeka, dijital tahviller. Finansın yeni dönemi başlıyor. Ama soru şu. Bu kez kimin defterine yazılıyız? Niall Ferguson bir şeyi fark etti. İnsan tarihi aslında paranın insanı yönetme tarihidir. Biz parayı icat ettik ama sonunda para bizi icat etti. Değerlerimizi, savaşlarımızı, inançlarımızı o belirledi. Altın çağlar, kağıt çağlar, dijital çağlar. Hepsinin merkezinde aynı şey vardı. Güven. Ve belki de bugün en büyük kriz ekonomik değil, güven krizidir. Duraksama. Belki de finans tarihini anlamak, geleceğimizi kurtarmanın tek yoludur. Çünkü kim paranın geçmişini bilmezse, gelecekte onun kölesi olur. Ben finans tarihçisi. Bu sadece bir kitap değil, insanlığın hikayesi.